Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Merakla beklenen mobil PUBG çöl haritası Timi'ye geldi arkadaşlar. Şimdi Timi nedir, Lightspeed nedir veya mobil PUBG nedir diye soranlar mutlaka olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki mobil PUBG iki tane ayrı firma resmi olarak geliştiriyor. Biri Lightspeed ki Lightspeed'in zaten işte global olarak Türkiye Play Store'una getirmiş olduğu mobil PUBG var. Ama Timi'yi çoğunlukla belki de kimse bilmiyor olabilir arkadaşlar. Timi PUBG'sinin de indirme linkini açıklamalara vereceğim. O da sadece Çin'de var arkadaşlar tabii ki. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Globale gelmesi de bekleniyor Timi PUBG'nin ama ne zaman gelir bilmiyoruz. Her neyse, indirme linkini açıklamalarda vereceğim. Timi mobil PUBG'yi indireceksiniz arkadaşlar. Güncellemeyi yapacaksınız. Güncellemeden sonra çöl haritasını oynayabileceksiniz. Şu anda ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi 921 MB'lık bir güncelleme indiriyor. Oyunu indireceksiniz. Belki oyunun içerisinde ekstradan 920 MB'lık ekstra bir veri indirecek arkadaşlar ki gerçekten olağanüstü, yani 1 GB'a yakın bir veri indirecek, enteresan. Her neyse, insin bakalım mobil PUBG'de çöl haritası nasıl oluyormuş, bunu hep birlikte göreceğiz. Güncelleme neredeyse tamamlandı, %99'a geldi arkadaşlar. Tabii ki Timi'nin haber vermeden, yani haber verdim bilmiyorum arkadaşlar ama ben sürekli takip ediyorum. Bir anda çıkartması enteresan oldu ve güncelleme geldi. Çöl haritasında şu anda indirdik, kuruyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar sürekli takip ediyorum ama belli de olmuyor. Yani geliştiriciler oyunu birden sürebiliyorlar. Şimdi güncelleme bitti ve bakalım, açalım. Şuradan hemen WeChat ile girişimizi yapalım. Girişimizi yaptıktan sonra oyun içerisinde, hani çok fazla uzun tutmayacağım videoyu gençler. Oyun içerisinde yeni gelen 3 tane silahımız var. Birisi tabanca, ikisi de pompalı tarzında bir şey ve 6 tane yeni araç var. Yine motorları biraz değişik falan işte arkadaşlar. Her neyse, şimdi çöl haritası, buraya dokunarak oynayacağız herhalde sanırsam. Bir dokunalım. Aa, çöl haritasının hangisi? Hangisi? Şu yukarıdaki herhalde yeni gibi kırmızı ikonlu bir şey var arkadaşlar. Muhtemelen odur. Tek kişilik modu seçiyorum. Ayarlara da bakacağız. Şimdi bunu bir oynayalım. Çöl haritası <laughs> değilse, yani çöl haritası geldi ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Rastgele denedim bu şu anda. Gün batımı olsun istemiyorum. Normal bir tane map gelsin istiyorum. Hani aşina olduğumuz o çöl haritası gündüz gözüyle. Ha tamam, işte böyle bak. Böyle olsun istiyorum arkadaşlar. Tamam. Bir bakalım etrafa. Oo, güzel güzel, bayağı çimlere yatalım bir. İyi iyi, çimlerin arasında görünme olasılığı da biraz düşük ama beyaz gömlek giyerseniz böyle kabak gibi de görünebilirsiniz belki. Belli olmaz. Tamam, başlıyor bu arada. Başlasın abi. Gel lan buraya. <laughs> O desert map. Abi bu nasıl desert map lan? Abi enteresan görünüyor bende. Bir saniye. Çöl haritasına bakın gençler. Şöyle açalım.
Enteresan görünüyor yemin ediyorum ama büyük gibi ya, çok büyük gibi geldi bana harita. Yine de bakacağız bakalım nasıl olmuş. Çöl haritası deneyeceğiz artık. Şurada evler var. Hemen şuraya doğru bir uçmak istiyorum, evlere doğru. Evlerin pencerelerine cam geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki camlar artık kırılabilir durumda. Bunu tabii ki emülatörde de oynayacağız, çekeceğiz arkadaşlar. Emülatörde de daha gerçekçi sesleri sizlere kaydetmek için emülatörde oynayabiliriz. Ha, şu yeni gelen silahımız arkadaşlar. Hemen onu göstereyim ben size. Bu silah yeni geldi. Hatta şöyle yaparsak elimizde de gösterebiliriz. Bu silah yeni geldi gençler. Bakın elimizde. Bu nasıl atıyormuş? He, tek tek atıyor ama bayağı etkili bir hasar verme oranı vardır diye düşünüyorum şu anda ben bunun. Neyse. Gel lan buraya sen. Heh, geberdi. Abi biraz zor öldürdüm ama olsun, öldürmeyi başardık. Dur çantasını lootlayalım. Mini 14 yeni gelen pompalı var herhalde, şuydu. Bir bakacağım. Sadece bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra geri geçeceğiz. Bir dakika. Silah nerede? Aynen şu silah. Bakın gösteriyorum silahı. Bu yeni gelen pompalı tarzı olsa gerek. 3 tane çünkü pompalı tarzı geldi. Bu da olabilir arkadaşlar. Yani ilk defa denediğim için fark edemedim. Hatta şöyle bir bakayım. Aynen bu. Yeni gelen pompalımız bu gençler. Bakın şöyle yaptığımızda görebiliyorsunuz zaten. Sıkıntı yok. Tamam şimdi. Bu pompalı yalnız tek atıyor ha gençler, onu söyleyeyim. Tek atan bir pompalı. Buna dürbün falan takılamıyor diye biliyorum. Belki de takılıyordur da benim haberim yoktur. Dürbün takılamıyor diye biliyorum. Deneyeceğiz tek tek, merak etmeyin. Tamam. Yeni araçlarımız var demiştim de yeni araçlar görebilirsem sizlere bir de araç göstermek istiyorum. Ya zaten indirip oynadığınızda siz hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Tabi belki indiremeyenler, oynayamayanlar vardır diye yine de ben göstermeye çalışacağım ama aslında pencerelerin cam olayını hala çözemedim. Niye yok? Şu araca bir binelim. Lan bir dakika, şoför koltuğuna binmemişiz. <laughs> Bunda korna. <laughs> Evet, güzel. Güzel güzel. Aha, buggy. Buggy'nin şekli de değişik lan. Oha. Buggy'nin şekli değişik ama bilmiyorum. Buggy yeni gelmedi. Çöl haritasındaki buggy'lerden biliyorsunuz PC sürümünde de buggy çöl haritasında biraz farklıydı. Bunda da farklı.
Abi yemin ediyorum. Aha biri sıkıyor, bir saniye. Biri sıkıyor, kaç. Kaç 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 kaç. Bak sıkıyor, görüyor musun bak. Dur ben şimdi onun aklını alacağım, dur sen. Tıpkı bilgisayarda olduğu gibi buralar çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Deneyelim. Evet. Buralara çıkabiliyoruz. Bu üstteki yerlere de bakabiliyoruz. Loot falan var. Bunlar da aha 4x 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 gel. Tamam, güzel. Bakalım. 4x'i bu arada pompalıya takamıyoruz. Takamıyoruz ama yine de denemeye çalışacağız. Hani pompalıya takamıyoruz arkadaşlar. Pompalının takılacak yerinde bir tane sadece dipçik gibi bir şey, dipçiye takılacak bir şey var herhalde. Bir aha. Biri geliyor. Ses var. Ayak izi var. Aha. Nereden sıktı lan o? Nereden sıktın lan sen? Gel buraya gel. Çıkar. Geber. Adam yanımda makineliyle beni vuramadı ha. Şurada adam var.
Vur vur vur. Bir tane vurdum. Bir tane daha geberdi. Bir kişi daha var. Ölmediyse. Burada. Ah be, lanet olsun. Çok oyalandım. Ya ben aslında pompalıyla vurmak istedim arkadaşlar. Yani sırf pompalıyla, yeni gelen silahla vurmak istedim. Yoksa ben onun aklını çoktan alırdım. Her neyse gençler, videomuz bu kadardı. İndirme linkini açıklamalarda vereceğiz. Çöl haritası gerçekten de olağanüstü olmuş arkadaşlar. İlk deneyimimizde bunları hissettik gerçekten. İndirme linkini aşağıda vereceğim. İndireceksiniz, sizler de oynayabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.